İhtiyacından fazlasına öldüren tek hayvan insandır. Burada kastettiğim hayvan sensin. Ve hak ettiğin şekilde öleceksin. Parça Gözlerime bak! Gözlerime bak! Dehaf edecek göz var mı? Savaşmak için izin istersen vermez Ama savaşır galip çıkarsan Mağlup muamelesi de etmez İkna edilecek de olacak da bir şey yok artık Zordan ittifak duvar Ama <laughs> son demdir Yaşasınlar Affet beni Affet beni abi Yatırım Hayır. Ben bu ihanetin karşısında Hayır. Hayır. Yüce Konseyimize ihaneti taşıyanların cezalandırılmasını istiyorum. Durumu. Sehemdeki başarımın karşılığında başarısızlığına vehmedip kellemi isteyenlerin kellesini istiyorum. Ben nereden bileceğim damadımın hesabına paranın yuvarol tarafından yollandığını?

Gidin öldürün. Tamam edersiniz. Ben onu tanıdığımda... ...menfaatsiz adam öldüren bir katil. Hala da... ...olmadı. Eroini kendin yaparsın. Bu sefer... Şey Profesörlerimi öldürülüyor Mehmet Bey. Sen burada Irak'ta öldürülen Amerikalıları konuşturuyoruz. Ben sana vazgeç şu eroin işinden demiştim. Bunun devri geçti. Adının başına Fatih... Sonuna sultan ekleyelim. Devir aç, devir kapa o zaman Mehmet Bey. Böyle konuşamazsın Hüsrev'a. Işte Nasıl konuşacağımı senden mi öğreneceğim Necmi? Profesörlerimi de öldürüyorum Mehmet Bey. You think I'm hiding in the shadows? Kör testereyle keserim lan sizi. Cemil. Cebir! Kabir! Ne gerekiyorsa kullanın! Bana Tuncayı geçirin! Ne demek lan Tuncayı elimizden kaçırdık? Bir daha karşıma kim başarısızlığından ötürü çıkarsa çıkmadan kafasına sıksın! Pis kanunu bana bulaştırmasın! Sen kim merhamet etmek kim? dip kalanlığa koşacağını sıksaydın ya kafasına o dakika! Siz gerçekten beni tanımamışsınız. Benim neler yapabileceğimi hiç bilmiyorsun. Sakın aklından çıkarma. Yeryüzünde benim kesip biçemeyeceğim kumaş daha yaratılmadı.